Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere değişik ve çok farklı bir M M O R P G oyun tanıtacağım. Bunda denizde savaşıyorsunuz, ayrıyetten de karada savaşıyorsunuz. Gerçekten çok keyifli, çok güzel bir M M O R P G oyun olmuş. Değişik, farklı, artık hep aynı tarzdaki oyunlardan sıkıldıysanız alın size değişik bir oyun. Mister gibi M M O R P G olmuş. Şimdi oyunumuzu bir göreceğiz, tanıyacağız, deneyeceğiz bakalım oyunumuz nasılmış. Abone olup yorum yapmayı, ayrıca Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Haydi şimdi oyunumuza geçelim. Oyunumuza giriş yaptık. Oyunumuzda sadece bir tane sunucu bulunuyor şimdilik. Şöyle bir Start Game dersek, şu anda test aşamasında. Aşağıya oyunun linkini bırakacağım. Eğer indirmek, denemek isterseniz aşağıdaki linkten deneyebilirsiniz.
Look at the shine on this beauty.
Ne vuruyorsun lan adamın kafasına?
Hello there, young'un. I've had me eye on you for a while now.
Wayne.
The name's Wade.
Kaptan Wayne. Memnun oldum canım.
Wade.
Bu da Alex. Alex sen bir artiste benziyorsun ya.
Also part of the crew. What'd you say your name was again?
Ha, bana adımı soruyorsun. Ben ha, kendimi yaratacağım. Hmm, bakalım şimdi. Kadın yaparsak neler var? Yani kendimiz yapmıyoruz. Buradan seçiyoruz o zaman demek ki. Aynen, sadece bize verdikleri üzerinden gidebiliyoruz şimdilik galiba. Ben şunu seçeceğim ya. Şu hoşuma gitti bak. Böyle bir şey havası var ya. Jack Sparrow havası var. He, buradan özelleştirebiliyoruz. Pardon. Arkadaş şu duduşlarımızı bir değiştirelim ya. Bu duduşlar pembe pembe. Bunun rengini mengini değiştiremiyor muyuz ya? Hacı şunun rengini değiştirseydik iyi olurdu ya. Böyle pembiş pembiş olduk sanki, böyle bir değişik çuğuşuk geldi. Başka nelerimiz varmış? Kaşlarımızı yapabiliyoruz. Gözlerimizi, burnumuzu, duduşlarımızı yapabiliyoruz. Bunlar da dövme gibi şeyler herhalde, aynen. Buradan saçımızı yapabiliyoruz. Şu şekil. Yok yok. Bu güzel, bu güzel. Kıyafetimizi ha, değiştirebiliyoruz. Şuradan da kıyafetimizi değiştirelim. Bak bu iyi. Bak bir Jack Sparrow havası olduk şu anda. Bak yavaş yavaş oluşuyor Jack Sparrow'luk. İsim mi yazacağız? Tamam, ismimizi de yazalım o zaman. Famel YouTube yapalım. Start game diyelim. Confirm diyelim. Oyunumuza başlayalım. Bakalım oyunumuz nasılmış? Hikaye tabanlı bir oyun.
Finally, away.
Tamamen bir hikayesi var oyunun. Hikaye üzerinden ilerliyorsunuz.
Thought I lost you for a second there. Welcome back to the land of the living.
Uyandık mı? Evet. Hadi bakalım, başlıyor muyuz? Ne yapıyoruz şimdi? Gidiyor muyuz? Alex. Alex sen bizle takılacaksın galiba. Alex'le konuşuyoruz falan filan. Bunu bulduk diyor. Nasıl bir şey diyor. Bakayım diyorum ben de. İnceleyeyim şunu bakayım bir üstün şeylerimle. E hadi ama bir dışarı çıkalım, bir şeyler yapalım.
Go thank Mister Kama.
Soldaki görevlere basarak kendisi otomatik ilerliyor.
Wake, Sleeping Beauty.
Fakat dediğim gibi oyunun bir hikayesi var. Hikaye tabanlı bir oyun. Hikaye üzerinden gidiyorsunuz. Şimdiye kadar böyle görseller falan fena değil. Tabii bir de oynanışa gireceğiz. Belli bir gemimiz falan olacak bizim. Bir karada savaşacağız, şey yapacağız.
Get the key to the shipyard. No dealings with ships fit for an admiral.
Ne yapıyoruz burada?
Take this letter to the Bureau of Maritime Affairs.
Tamam, onayladık mı? He. Liman sözleşmesiymiş.
Find that port you.
Liman sözleşmesi yaptık. Bu limanda takılacağız o zaman. Tamam.
You shall not be disappointed.
Dayıcım bize görev verdi. Biz bir akalım gidelim ya. Bizi konuşturma şimdi böyle. Limanlar arası ticaret vardır büyük bir ihtimal o zaman. Liman miman olduğuna göre bu işin içinde. Görseller filan fena değil ya. Bir mobil oyun olarak güzel. Hem denizde savaşıyorsunuz hem karada savaşıyorsunuz. Neresiymiş burası? Lizbon. Severiz. Kıyı şeridi. Mektup var. Bu ne? İlk yükleme ödüllerini mi aldık? Ne yaptık? Yok. Olur mu ya? Hiç verir mi bize? Sağ ol canım. Belki kutudan bir şey çıkar. Eh. He, yüsük müsük tak. Bir saniye. Yüsük müsük takıyoruz. Kıyafet takıyoruz. Ha, itemler de takabiliyoruz. Tamam. Güzel. Hadi bakalım gidelim. Soldaki dediğim gibi görevlere basarak kendisi ilerliyor. Kendisi gidiyor. Tabii savaşlar nasıl ona bakacağız.
Yes, I hate to reiterate myself, but for the last time, I can't build you a ship of that size without a proper supply of timber.
Şimdilik hikaye, ilerleyiş, görsel güzel. Fena değil. Hani bakalım bir gemi savaşları ya da bir boss savaşları nasıl oluyor?
Being told don't expect me to start bolting umbrella's.
Hani cincik bir oyun mu bir bakalım bakalım. Şuraları bir geçelim ya. Direkt biz bir olaya dalalım. Ve bayağı da oynayan var.
Excuse me, I don't eat.
Well, you? Yeah.
Onlar da online oyunculardı.
Anchor at Bellum Tower.
Oo.
Go there if you want to help out.
Kıyafetleri, itemleri de giyiyoruz.
Time is against us. Got to get rid of those pirates.
He, güzel. Yakıyoruz ama yağmurdan da bir şey göremiyoruz ki be arkadaş. Birazcık yukarı kaldırman lazım hacı.
Ağlama hadi oyna.
Ha, ben yapıyorum. Güzel.
Seni yeriz biz. Hoppa. Hadi bir daha. Şöyle ya, yağmur bir dinsin. Rahat rahat görelim etrafımızı. Onu da patlatırız biz ya. Yeriz onları biz. Oyunun başında top kullanıyoruz. Gemi memi olaydı dalaydık iyiydi. Tamam, bu görevi de bitirdik. Diğer göreve gidelim.
My thanks, stranger. You can tell. Fantastic. I'll make sure word gets to
Ayakkabımızı da giyelim. Kıyafetlerimizi de giyelim. on numara dolaşıyoruz şu an ortalıkta zaten. Jack Sparrow havası. Etrafı, limanı, köyü falan güzel yapmışlar. Şöyle birazdan zaten etrafı etrafı dolaşırız şu öğreticiler bittikten sonra. Heh.
A good day to now build your first ship with me.
Tamam, bu da bizim gemimizmiş. Kontratı imzalayalım, imzalayalım, büyütelim.
Great! We can set sail now.
Tamam, güzel.
From now on, I will keep track.
Büyük bir ihtimal denize çıkacağız.
Starts her journey.
Yarasın.
Favor her she undertakes.
Amcacım, yarısı şerefe. Sağ ol. Ben alkol kullanmıyorum, kahve içiyorum. Evet, gemimizi indiriyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
You built a wonderful ship.
Evet, full ship. Thank you mister Gret. Hadi Gret, teşekkür ederiz. Hadi biz kaçıyoruz Gret. Görüşürüz.
Hey. I see.
Gemiyi geliştirirken filan biz bayağı bir görüşeceğiz seninle herhalde.
Thanks for your help.
Sen bize gemiyi sen geliştireceksin herhalde bize. Yani gemiyi geliştirmeye çalıştığımızda bu Gret'e gideceğiz büyük bir ihtimal. İş onu gösteriyor. Görevlerden görevlerden bir ilerleyelim. Oyunun akışına makışına bakalım. Mekana mı geldik? Ana, Alex'i dövüyorlar.
Huh? I'll be. That's Alex.
Ulan var ya, hep başını belaya sokuyorsun Alex ya.
You think you can stroll on in and drink your fill without paying a single penny?
Sen hiç nasıl bir çocuksun sen ya? İlk gördüğümde de gözüm tutmadı seni bir Alex, sende bir, bir, bir şeylik var sende ya.
Not so tough now, are you? Without Daddy by your side.
E biz dalamıyor muyuz ya? Hadi çocuğu dövdüler. Kalk Alex kalk, yedin sopayı kalk. Alex'le bir konuşalım bakalım ya. Seni kimler dövdü Alex, sorma abi. Bana ben bana yamuk yaptılar.
I don't care how many.
Sen ne yaptın peki? Hesabı ödememiş. Hesabı ödemedim, param yoktu. Bana niye söylemedin?
Maybe you can get your friend to pay up.
Hesabı kim ödeyecek? Ha ha ha.
Armrest?
Tamam, çocuğun kaç para hesabı varsa ben ödüyorum.
Oh. Let me have a go at him.
Okey.
With those puny arms of yours?
Tamam. Buyurun, hesap burada.
I'm not one to turn down free.
This doesn't concern you.
Teşekkürler.
Stay out of it.
Ben kendim de ödeyebilirdim ama madem ödemek istiyorsun.
You're going to have to trust me on this.
Tamam Alex, uzatma.
Evet. Bilek güreşi yapıyoruz daha başta. Yerim ben seni hacı be. Hiç zorlama kendini istiyorsan be. Yerim ben seni. Bu kadar. Hiç fazla zorlamayalım. Ben hesabı ödeyeyim. Alex'in kaç para hesabı var canım? Çıkart bakayım şu hesabı. Hayır ben öderim. Ben yenildim, ben öderim. Tamam öde lan.
You better watch your backs.
Öde. Ha, arkadaş ödeyecek.
Thanks for what it's worth.
Tamam o ödesin. Hak etti.
I've got a ship in
Tamam hadi Alex buradan gidelim.
The last
Oldu. Hadi gidelim. Tabii böyle, böyle bunları söylemiyorlar tabii de şu anda mıçımdan atıyorum yani.
Great captains surround themselves with great
Hmm, gemiye şey de koyabiliyoruz.
become the world's finest gunner.
Aynen topçu koyabiliyoruz. Dümenci koyuyoruz. Falan filan. Burada buralara yerleştireceğiz o zaman bölüm geçtikçe. İlerleyelim bakalım. Ya sen de bu tiple böyle çok işte şey sert bir adama benzemiyorsun ya.
Please, hear me out. I have a profitable proposition.
Çok yumoş bir şey oldun ya.
Anyone interested, please huddle round.
This guy nattering on about?
Hear me, hear me, gentlemen.
Çok da ciddiye almayacaklar gibi sanki bizi bu tiple ya.
If it's the guns you're after, you won't want to miss that.
Ama neyse bak güzel konuşuyor.
Now is your chance.
Çocuğun ağzı laf yapıyor.
May I have a moment of your attention, please?
Helal olsun.
I am a newly appointed captain. I just obtained a ship.
Şuraları bir geçelim.
Bloody hell is this one?
Scold Comfort. Scold. Comfort diyelim be.
Please hear me out.
Herkes akıllı olsun. Daha başta bir ağırlığımızı koyalım.
I was once a sailor on the Antonia. Maybe you've heard of her before. I was... Reckon that's a bluff. I've been real happy.
El yap, el kol yapma lan.
<laughs> I ain't tagging along to become fish.
Pislik.
Yeah, I don't trust a word.
No way.
Scold acı.
The words of a coward.
Atara adar gidere gider bundan sonra. Siz kendiniz kaşındınız. Herkes akıllı olacak dedi acı.
Çok pis, asabi bir adamım.
Ben artık buradayım diyor.
My devotion has never wavered.
Ben geldim. Benden önce buralar nasıldı bilmiyorum ama artık ben varım diyor.
And persevere.
Perzevenklik yapmayın diyor. Akıllı olun diyor. Alkışlayacaksınız tabii oğlum. Küfürü duydunuz mu hemen hoşunuza gidiyor değil mi? Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ ol, sağ ol.
My brothers, I know you too have proven your worth out on merciless seas.
Brother'lar. Teşekkürler brother'lar. İlla küfür edeceğiz yani.
I know you share my visions and dreams.
Alkışlamanız için illa küfür edeceğiz yani. Evet, günün önemini anlatan konuşmayı da yaptıktan sonra nereye gidiyoruz? Hadi bakalım, navigasyon. Ha, birisi daha mı geldi bize ya? Yo, he. Çekiliş de var. Aynen. Dediğim gibi komutan, komutan da demeyelim de e, ne diyelim? Kaptan çekilişi de yapabiliyoruz. Her çekiliş yaptığımız kaptanı gemiye atayacağız o zaman biz. Bir şeyler, bir şeyler olarak değil mi? Dur bakalım. Evet. Aynen.
I only money.
Buralara demek ki işte şimdilik mor iki tane e, kaptanımız oldu. Sonradan sarı kaptan, marı kaptan olacak. Demek ki legendary kaptanlar da var. Karakterler giyeriz bir pantolon. Bir pantol giyeriz.
Alex yürü gidelim artık. Belaya sokuyorsun Alex ya. Hadi gidelim artık, nereye gideceksek gidelim. Bu neymiş? Quick level. Heh. Kameraların level'larını yükseltiyoruz buradan da. Evet. Diaz'la konuşmaya gidiyoruz şu an.
Mister Diaz, that's... I knew the...
Diaz sal bizi denize be. Şu şurada duran gemiyi versene bize, bir denize gidelim biz. Evet, denizdeki görevlerimizi yapmaya başladık. Sağlam kafa tutuyoruz yalnız. Sağlam kafa tutuyoruz. Güzel güzel. Vallahi hoşuma gitti oyun ya. Killerimizin görselleri çok güzelmiş ya. Çok hoşuma gitti. Vallahi büyücüyü seçtik, iyi yaptık bence. M M O R P G dediğim böyle görselleri olacak. Bu neydi? Ha, bu kahraman çekiliş biletiydi. Tamam. Videonun hatırına bir de kahraman çekilişi yaparız birazdan şimdi. Kaç tane istiyormuş bu? beş. sekiz var. Ee, on, on olsun bari. Bir, yok mu böyle bir... Neyse ya dur, elmasımız varsa bir onlu çekiliş yapalım ya. Gel gel. Çekiliş yapalım ya videonun hatırına. Öyle harcayalım. Yok mu bir sarı vermem bize be? Yok mu bir sarı vermem bize? Mor ona verdi.
Takes a great deal more to conquer the heart and soul.
Vallahi verdi. Bir tane verdi. üç. Ha, bir beşli daha çeksek ne der mesela? altı yüz elli dört çok ya. Neyse çıkar bir yerden şimdi bir tane daha çekeriz. İlerledikçe bize çok güzel ödüller verecek belli oldu. Demek ki bir level daha aldık. yirmi bir level olduk. Vallahi bu oyun kendi açımdan söylüyorum gerçekten güzel oyun. Akar gider bu oyun. Yani çok değişik bir M M O R P G olmuş. İşaretleyelim şuradan da dalalım şuna bir. Gerçekten çok güzel olmuş oyun ya. Değişik bir oyun arıyorsanız böyle hani ben artık hep aynı tarz M M O R P G'lerden, stratejilerden sıkıldım diyorsanız ah, alın size değişik bir M M O R P G işte. Denizde savaş, karada savaş, arkadaşlarınızla boss kesin, gemi kesin. Arkadaşlarınızla takım olabiliyorsunuz, takım halinde bosslara dalabiliyorsunuz. E, skill'lerin efektleri de gayet güzel, oynanış da gayet güzel. Bu videomuzu da bu savaşla bitirelim. İkinci videoda daha farklı, daha içeriklere gireceğiz. Bölüm geçtikçe değişik değişik bosslar çıkacak, değişik değişik bölümler çıkacak. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.